İsrail'de Covid on dokuz vakalarındaki artış nedeniyle yeni kısıtlamalar getirildi. İsrail'de yeni tip koronavirüs vakalarındaki artış nedeniyle önlemlerin bir kısmı yeniden yürürlüğe konuldu. Hükümetin aldığı karar doğrultusunda bugünden itibaren kapalı veya açık alanlarda yapılan etkinliklere giriş için yeşil geçiş sistemi zorunluluğu uygulanmaya başlandı. Bu sisteme göre etkinliklere katılmak isteyenlerin aşı sertifikasını Covid on dokuzu atlattığını gösteren belgeyi ya da en fazla yetmiş iki saat önce yapılmış test sonucunun negatif olduğunu gösteren mesajı ibraz etmesi gerekiyor. Ayrıca kapalı ve açık alanlarda yüzden fazla kişinin katıldığı etkinliklerin tümünde katılımcıların maske takması zorunlu hale getirildi. Bu önlemlere ek olarak bakanlıklar yüzde elli personel kapasitesiyle çalışacak. Öte yandan yaklaşık dokuz nokta üç milyon nüfusa sahip İsrail'de Covid on dokuz vakalarının toplam sayısı dokuz yüz bine yaklaştı. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada son yirmi dört saatte iki bin sekiz yüz seksen altı kişinin testinin pozitif çıkmasıyla toplam vaka sayısının sekiz yüz doksan sekiz bin dört yüz otuz üçe ulaştığı belirtildi. Açıklamada virüs nedeniyle ölenlerin sayısının altı bin beş yüz otuz beşe yükseldiği, hastalardan üç yüz kırk sekizinin durumunun ağır olduğu ifade edildi. Aşılama sayesinde geçen aylarda salgını kontrol altına almayı başaran İsrail'de on dokuz Nisan'da açık, on beş Haziran'da kapalı alanlarda maske takma zorunluluğu kaldırılmıştı. Vakalardaki artış nedeniyle yirmi beş Haziran'da yeniden kapalı alanlarda maske takma zorunluluğu uygulanmaya başlanmıştı.